Merhabalar, bu bir deneme videosu. Ee, bu geçen hafta yaptığım Mersin gezisiyle alakalı. Ee, Mersin'e gitmeden önce e, ne yaptım? Tabii ki öncelikle YouTube'dan en fazla izlenen Mersin e, videolarını süzdüm ve orada e, yemekler olsun, gezme yerleri olsun e, bir fikir sahibi oldum. Bununla alakalı olarak özellikle e, Özlem Tunca ve Eser Bilen'in gezileri bana e, ışık oldu. E, ondan sonra da bir not çıkardım kendim ve e, şey yaptım, yani artık bu notu da ne kadarını uygulayabilirim diye bir e, zaman planı yaptım. Eşimle beraber çıktık ve e, sabahın dört buçuğunda çıktık Ankara'dan. Saat dokuz buçukta Mersin'deydik. beş saat süren bir yolculuk oldu. beş yüz kilometre tam zaten net olarak. Hemen ilk inişimizde e, ilk durağımız Tarsuslu Murat Usta çorbacısı oldu. E, burayı Eser tavsiye etmişti. Başka YouTuber'lardan da tavsiye eden vardı. Gittik, sanayide salaş bir yer ama umduğumuzu bulamadık maalesef. E, niye diyeceksiniz? E, bir defa e, o bahsettiği çorba öyle ahım şahım bir çorba değil. İçerisinde tahin vardı. Eşim mesela tahinli olanı yemedi. E, çocuğum hiç yemedi zaten. E, miktar olarak normal olmasına rağmen fiyat olarak ben, yani piyasa geneline göre pahalıydı. E, dışarıda altmış lirayken çorba burada yüz liraydı ama harbiden salaş yani şey, e, içerisi pis, şey, e, ne diyeyim artık yani esnaf lokantası ama şey değil yani sadece şişirilmiş bir yer. Neyse burada çorbamızı on beş dakikada içtik. Ya biz dedik ki ardından çay mı içeriz, çay bile yok yani. Oradan çıktık. E, burası şey Mersin Akdeniz e, merkez yani Yenişehir tarafında. Hemen sahilde yürüyüş yaptık. Sahilde bir yürüdük, baktık şey yani insan yok. E, bomboş, etraf sis mis, neyse onlar önemli değil de gerçekten çok pis. Yani Mersin'de belediyecilik adına hiçbir şey görmedik. Hiç hoşumuza gitmedi. Zaten yani Mersin'i Antalya ile kıyasladım. Ya Antalya'da insanlar yürüyor. Burası sanayi şehri. Ne yüzebilirsin, ne şey yapabilirsin. Hani gezen falan da yok. Nem falan vardı tabii, epey vardı.
Neyse sahil boyunca ta öğretmen evine kadar e, şey yaptık yani. Arabayla gezi yaptık. E, baktık ettik. E, Mersin'de bir şey çıkmadı. Yani zaten Mersin merkezi olarak da hani övülen bir şey yok. Bir tane Forum A V M'leri varmış. Burada şey yapmadık, gitmedik yani. Ne yapalım? Tarsus'a gidelim diye e, Tarsus'a dönüş yaptık. Tarsus'a giderken e, ilk durağımız Ashab-ı Kehf'ti. Yani çocukluğumuzdan beri hatırladığımız hakkında işte bir sure bile olan, Kehf suresi olan bir yer. Gidelim dedik. Yaklaşık bir yarım saat kadar yolculuktan sonra Ashab-ı Kehf'e vardık. Ama inanılmaz derecede burası da ne belediyecilikten ne e, hizmetten ne temizlikten nasibini almış. Yani gittiğimizde gerçekten şok olduk. Şöyle diyeyim, e, lavabo, tuvalet, abdest alınan o şadırvan falan e, aşırı pis. Ondan sonra Ashab-ı Kehf'e yani içeriye giriyorsun, bir mağaranın içerisine giriyorsun. E, merdivenlerden aşağı iniyorsun. E, bir tane bir yeri şey yapmışlar. Yani mermer, mermer demeyeyim de işte bir taşlı düzlemişler. Onun dışında bir şey yok yani normal ufak bir mağara. Dedim ondan sonra herhalde Kültür Bakanlığı buranın gerçekten Ashab-ı Kehf'in üç yüz yıl boyunca uyuduğu yer olduğunu düşünmemeli, düşünmüyor herhalde. Yoksa adam gram bir yatırım yapar ya. Hiçbir yatırım yok. Şey yok. Yani dışarıda millet mangal yapıyor. Dibinde e, o mangal kokuları, insanlar falan şey hoş değil yani. Bir Ashab-ı Kehf'e böyle bakılmaz yani. Adam turizm amaçlı şey yapsan e, canlandırırsın orayı ve orada yabancı turistler de vardı. Utandım gerçekten. Yani milletimden, milliyetimden. Zamanında gittiğim Mısır'a, Arabistan'a benziyor. Yani bu kadar şey. Bu kadar geri. Neyse, oradan çıktık. Yani burada da bir hani Mersin'de birinci gol yemiştik. Burada ikinci golü yedik. Ee, oradan ne yapalım? Ee, merkeze gidelim. Merkezde, e, daha doğrusu merkez demeyeyim de şey, Tarsus Şelalesi. Ee, böyle bir şey al yani e, yorumcuların övmesi. Gittik Tarsus Şelalesi'ne. Vallahi orada da aradığımızı bulamadık. Yani şelale dediği incecik bir su akıyor bilmem ne şey. Yani bir şelaleyle alakası yok. Tam güzel bir suyu var. Suyun etrafına bizim Antalya'da olduğu gibi şey yapmışlar. E, lokanta, çay bahçesi bilmem ne çevirmiş ama e, tabii fiyatlar uçuk kaçık şey. E, Şeyini beğenmedim yani ortamını beğenmedim. Ortaya incecik bir şey yapmışlar mesela, köprü yapmışlar. İki kişi yan yana zor geçiyor. O kadar e, saçma bir şey. Yani orada mesela kahve mavi falan tavsiye etti de hiç şey yapmadım yani bir haz almadım. Ne bir manzarası ne şey var. Sadece suyun rengi biraz güzeldi. Hani mavimsi şey, yeşil mavi karışık bir renk. Ee, onun dışında şeyi pek beğenmedim. Tar- Tarsus Şelalesi'ni de beğenmedim maalesef. Ee, Tarsus'la alakalı olarak Lokman Hekim'in oralarda bir zannediyorum makamının olduğu bir zamanlar kalmış oldu. Onun dışında e, Şahmeran efsanesi Tarsus değil de şeyde bu Mersin Akdeniz tarafında Kız Kalesi'nin olduğu yer işte. E, Şahmeran'ı isteyenler açsın okusun. Onu anlatacak değilim. Bir de e, Bilal Habeşi'nin şeyi makamı varmış. Bu fethedilen yerleri e, şey yapıyorlarmış. Bunlar ziyaret ediyorlarmış. Bir on sekiz gün mü yirmi bir gün mü Tarsus Ulu Camisi'nin hemen arkasında bir makamı var. Oraya gittim. Orada ziyaret yaptım. Bu arada e, o Ulu Cami'nin hemen arkasında e, ki o Bilal Habeşi e, ziyaretgahının hemen elli metre kadar ilerisinde Ulu Cami'nin şeyinde avlusunda, yani dış avlusunda diyeyim, e, bir çay çay bahçesi vardı. Oranın çayı da yaramaz, boş ver. Ama onun hemen yanında Dost e, Döner e, diye bir yer var. O Dost Döner, tantuni neyse işte. E, orayı o çay ocağındaki bir çocuk tavsiye etmişti. Abi ben burada yani Tarsus'ta tek geçerim. Buradan bir tantuni yiyin dedi. Harbiden e, tantuni hanımla çocukla yedik. Yani güzeldi. Biz beğendik. Adama da dedim ya ben senin şeyini yapacağım. Reklamını da yaparım dedim. Ee, orada da yemeğimizi yedik. O oradan yine bastık. beş saatte Ankara'ya geldik. Ya genel olarak söyleyecek olursam e, ben de Mersin özellikle şey yani bir hayal kırıklığı oluşturdu. Şöyle yani adamlar tabii ki AK Partili falan değiller. E, yirmi beş yıl boyunca hiç hizmet almamışlar. Yani bomboş bir yer. E, ve çok fazla vergi vermelerine rağmen yani adamların hakkı biraz da gasp edilmiş. E, onun dışında insan halkı olarak ya bizim mesela Antalya'da sadece Kepez'de bir Kürt yoğunluğu vardır ama Mersin'in her tarafı Kürt. Yani öyle düşünün. Bir insan şeyi, insan yapısı e, bana şey geldi. Yani Kepez gibi geldi. Antalya Kepez gibi geldi işin aslı.
E, bilenler şey yaparlar, anlarlar bunu. E, onun dışında çok orijinal bir şey de bulamadım yani. E, bir daha Mersin'e gider miyim? Mersin'e gitmem. Yani işim olmazsa gitmem. Yoksa tabii ki gideriz de. Ama şeyi düşünüyorum. Yani bu Silifke ve Anamur. Bizim Ankaralılar genelde o taraflara gidiyorlar. Hani yazlık, yaz tatili falan şeklinde. Bu Silifke tarafına gitmek nasip olmadı. Çünkü şeyden Mersin'den üç saat kadar sürüyor. Çok fazla. Ona vaktimiz yoktu. Yani otelde motelde kalalım demedik. Onun dışında oradaki öğretmen evinde oturduk. Bir şey yaptık. İşte nedir? Patatestir, çaydır. Bir de Tarsuslu diye bir çayları varmış meşhur. E, Tarsus'ta içtik. E, Tarsus'u dediğim bildiğim bizim e, Türkçe. Sadece bardağın şekli biraz değişik. E, ama denenebilir. E, öğretmen evi bu arada çok pahalı şey olarak. E, lokantası olarak. Lokanta değil de çay, bir çay bahçesi işte yeme bahçesi. Aşırı pahalıydı. Yani şey olarak onu da söyleyeyim yani öğretmen evini. Ortam şeyi çok güzel. Konum olarak güzel ama e, yemek olarak şey olarak pahalı. Pek de tavsiye etmiyorum. E, Tarsus deneyimlerim bunlar. E, bu video biraz da şey oldu yani YouTube'a hadi yavaştan bir başlayayım. E, neler konuşabilirim? E, onun antrenmanı oldu. E, dinleyenler varsa selamlar. Görüşmek üzere.